Merhaba, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun vermiş olduğu kararları incelemeye devam ediyoruz. Daha önce de sözünü ettiğimiz gibi hukuk büromuzun bülteninde de bu kararları, özellikle sağlık verisine ilişkin kararlarsa mutlaka yayınlıyoruz. Mart iki bin yirmi birde yayınlamıştık bu kararı çünkü Mart'ta yayınlandı kurulda. iki bin yirmi iki yüz on iki sayılı karar. Popüler bir konu, çok güncel bir konu çünkü güvenlik kameraları konusu. Bir kamu kuruluşunda bulunan güvenlik kamerasının görüntü almak yanında ses kaydı da aldığı e, tespit edilmesi üzerine, sanıyorum bir kamu hastanesi yanlış hatırlamıyorsam, tespit edilmesi üzerine bir şikayette bulunuyor e, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na. Kurul bu işlemi incelediğinde birkaç e, özel hususa, hakikaten yerinde hususlara parmak basıyor. Diyor ki gerçekleştirilecek kişisel veri işlemi ölçülülük ilkesine göre değerlendirilmesi gerekir. Güvenlik açısından hakikaten ses kaydının alınması gerekir mi? Yani sınırı aşan bir durum mu söz konusu? Onu incelemek gerekir diyor. Kameralar vasıtasıyla birlikte ses kaydının alınması bireysel açıdan insanları gözetim altında tutuldukları hissine uyandıracak bir baskı aracıdır. Dolayısıyla burada bir ölçülülük yoktur ve gerek de yoktur. Yani güvenliğin sağlanması için ses kaydının alınmasına da gerek yoktur şeklinde bir inceleme yapıyor ve bunun hukuki argümanlarında Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun dördüncü maddesine, yani verilerin ne şekilde işlenebileceğini belirten dördüncü maddesine atıfta bulunuyor. Diyor ki işlerken kişisel veriler belirli, açık, meşru bir amaca yönelik olması gerekir. Amacın meşru olması veri sorumlusunun işlediği verilerin yaptığı iş ile ve sunmuş olduğu hizmetlerle bağlantılı olması gerekir. Yani böyle bir kamu kuruluşunda görsel kayıtların yanında işitsel ses kaydının da alınmasına gerek yoktur. Dolayısıyla bu anayasanın on üçüncü maddesiyle tanınan temel hak ve özgürlüklere de aykırıdır diyerek bunda bir ihlal olduğu konusuna parmak basıyor. Dolayısıyla bu güvenlik kameraları hem görüntü hem ses alma yeteneği olan kameralar, zaten böyle bir kamera varsa mutlaka aydınlatılma yapılması lazım. Nerede oluyorsa, hangi kurumda, iş yerinizde, sitelerde, bir toplantı esnasında mutlaka bilgilendirilmesi gerekir. Ve bu kameranın neden koyulduğunun bu bilgilendirilme içerisinde yer alması gerekir. Güvenlik önlemi sebebiyle konulmuşsa eğer kameralar bununla bağlantılı, bu amaçla bağlantılı olarak ancak kullanılabilir. Ses kaydının alınması hele kişinin rızası yoksa bir ihlal niteliğindedir. Kurul da bu konuda özellikle örnek oluşturabilecek bir karar vermiş durumda.